Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme erfa'na hifzel murselin ve fehmen nebiyyin ve ilhamel evliya vel melâiketil mukarrabin. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an ve halalen tayyiben ve amelen mutakabbelen. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna bima yenfa'una ve zidna ilmen ve fehma. Allahümme agnina bil ilim ve zeyyinna bil hilim ve akrimna bit takva ve cemmilna bi ahsenil ahlak. Allahümme tevaffana müslimin ve ahyina müslimin ve elhakna bis salihin gayre hazaya ve la meftunin birahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugün Allah izin verirse Kur'ân-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna ve mucize bir kitap olduğuna dair birkaç cümle etmeye gayret edeceğim. Allahu Teala Kur'ân-ı Kerim'in kendi kelamı olduğunu ve bir benzerinin getirilmesinin asla mümkün olmayacağını, hatta bir benzerinin tamamının benzerinin değil, 10 ayetinin, diğer bir ayet-i kerimede ise bir ayetinin dahi meydana getirilemeyeceğini, insan ve cinler bütün mahlukat bir araya gelse, alimleriyle, düşünürleriyle, fizyologlarıyla, filozoflarıyla, efendim hatipleriyle, her şeyleriyle bir araya gelseler bu Kur'an'ın bir benzerini getiremeyeceklerini Cenab-ı Rabbül Alemin 1400 küsür sene, 1500 küsür seneye yakın ilan etmiş, tebliğ etmiş ve insanlara, cinlere meydan okumuş. O günden bugüne hala bir karşılık verilememiştir. Nitekim Allahu Teala bütün insan ve cinlere şöyle meydan okuyor öncelikle. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul fa'tu bi kitabin min indillahi huve ehda minhuma ettebi'hu in kuntum sadıkin. De ki ey Resulüm, eğer doğru söylüyorsanız Allah katından bu ikisinden bana ve Musa'ya, Hz. Musa'ya inen Kur'an ve Tevrat'tan daha doğru bir kitap getirin de ben ona uyayım. Böyle bir kitap varsa getirin.
Fakat esas olarak Kur'an'la ilgili olarak şöyle buyuruyor Allahu Teala. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul leyn ictema'atil insu vel cinnu ala en ya'tu bimisli hada'l Kur'ani la ya'tuna bimislihi velev kana ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahu azim. İsra suresinin 88. ayeti celilesinde Cenab-ı Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Ey Resulüm, de ki insanlar ve cinler birbirine yardımcı olarak bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler, andolsun ki yine de bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koyamazlar. Bu kitabın benzerini getiremediğiniz gibi bir başka ayet-i celilede öyle buyuruyor Allahu Teala. O halde hala inanmıyorsanız hadi bu Kur'an'ın 10 suresinin benzerini getirin de görelim. 114 sure var Kur'an-ı Azimüşşan'da. 114 sureyi geçtik. Hiç olmazsa 10 tane suresinin bir benzerini getirin. Ve şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Em yekulûne ifterah kul fe'tû bi aşri suverin mislihi mufterayatin ved'û men istata'tum min dûnillâhi in kuntum sâdıkîn. Ey Resulüm, yoksa onlar sen bunu uyduruyorsun, Allah'a iftira ediyorsun, Allah'tandır deyip de başka yerlerden alıp veya kendin yazıp bize Allah kelamıdır diye söylüyorsun diyorlarsa de ki onlara fe'tu bi aşri suverin mislihi, bu Kur'an'daki surelerden en küçük sureler olsun 10 tanesinin bir benzerini getirin. Siz de uydurarak getirin, aynısını söyleyin bakalım. Ve yalnız siz kalmayın burada. Yanınıza ved'u men istata'tum min dunillah in kuntum sadıkin. Eğer bu iddianızda doğruysanız Allah'tan başka kimi gücünüz yetiyorsa, kimleri çağırabiliyorsanız onlara da çağırın. Bu Kur'an'ın bir 10 suresinin hiç olmazsa bir benzerini getirin. O halde hala Allah'tan geldiğine inanmıyorsanız o halde tek bir surenin benzerini getirin diyerek Allahu Teala bu meydan okumayı daha böyle hafifletiyor ve diyor ki bırakın Kur'an'ın benzerini, 10 suresinin benzerini, hiç olmazsa bir suresinin, en küçük bir suresinin ki mesela Kevser suresi nice Mucizeler var o Sure-i Celile'de. Gerçekten insanın o sureyi okuduğu zaman bile altından kalkamayacağı, aynı benzerini getiremeyeceklerini insan çok rahat bir şekilde anlayabiliyor. Ve Allahu Teala işte şöyle buyurur, Estaizu Yunus suresinde: وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ اَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından söylenen, iftira edilen, uydurulan bir söz değildir. وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذ۪ي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ ف۪يهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Bu öyle kitaptır ki kendinden evvel gönderilen kitapları da tasdik ettiği gibi bütün ayetleri apaçık, şeksiz ve şüphesiz olarak alemlerin Rabbi tarafından indirilmiş bir kitaptır. Ey Resulüm, em yekulûne ifterah? Onlar sen uyduruyorsun mu diyorlar. Kul de ki fe'tu bi suretin min misli, bi suretin mislihi. Onun benzeri bir sureyi meydana getirin. Ve hatta ved'u men istata'tum min dunillahi in kuntum sadıkin. Ve gücünüzün yettiği Allah'tan başka kimler varsa her birini çağırın, bir benzerini getirsinler, getiremezler. Kur'an'da değerli kardeşler pek çok mucizeler var gerçekten. Hepsini anlatabilmek zaten mümkün değil. Hem ilmi hem belagi, yani belagat yönünden de pek çok mucizeler var. Bir tanesini, bir iki tanesini size hemen nakledeyim. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada kaç sene yaşayacağını Allahu alem, kaç sene ömrünün olduğunu da bildiriyor Allahu Teala ayet-i kerimelerde, sure-i celilelerde. Mesela hepimizin bildiği gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı 3 dönem olarak yaşamış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci dönem Mekke'de cahiliye döneminde, peygamberlikten evvelki dönem, o kaç sene sürdüğü malum, herkes tarafından biliniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı gayet açık bir şekilde biliniyor. Ve 40 sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinle alakalı olmayarak, hiç dini bir malumata da sahip olmadan öyle bir hayat yaşıyor. 40 yaşındayken kendisine peygamberlik ihsan ediliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber oluyor 40 yaşındayken. Bunu haber veren ilk sure Mekke-i Mükerreme'de Ve 40. sure olarak Mü'min suresi, Gafir suresi ve bu surenin 77. ayeti celilesinde Cenab-ı Rabbul Alemin şöyle bir ifade kullanıyor. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir, ey Resulüm sen sabret. İnne vaadallahi hakkun. Şüphesiz ki Allah'ın vaat ettiği, haber verdiği, olacak dediği cennet, cehennem, kıyamet, mahşer hepsi haktır ve mutlaka olacaktır. Ancak fe imme nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum, bizim onlara vaat ettiğimiz bazı şeyleri, mesela başlarına azap geleceğini, onların helak olacaklarını vesaire yenileceklerini, birçok şeyleri, İslam'ın hakim olacağını biz bunu sana göstersek de fe imme nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum, onlara vaat ettiğimiz bazı şeyleri sana göstersek de veya ev neteveffeyenneke, bu cümle ev neteveffeyenneke veya senin hayatına son versek, seni vefat ettirsek, onlar sonunda da fe ileyna yurcaun, önümüze gelecekler, huzurumuza çıkacaklar ve o vaat ettiğimiz şeyleri, hesabı, kıyameti, mahşeri, cenneti, cehennemi onlara göstereceğiz buyuruyor Allahu Teala Gafir suresinin 40. sure olan, bakın 40. sure ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke dönemi 40 sene, 40. surede bu kelimeyle neteveffeyenneke kelimesiyle haber veriliyor. İkinci olarak Peygamber Efendimizin 13 sene Mekke hayatı var. Bu 13 senelik Mekke hayatını da yine Mekke döneminde inen 13. sure olan, bakın 13. sure olan Ra'd suresinin bu sefer 40. ayeti celilesinde. Ne enteresan, dikkat ediyor musunuz? 40. ayeti celilesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor: Estaizu billah. Ve imma nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum ev netevaffeyenneke fe innema aleykel belâg ve aleynel hisab. Ey Resulüm, onlara, kafirlere azap olarak vaat ettiklerimizden bir kısmını sana göstersek de veya ondan önce senin hayatına son verip seni vefat ettirsek de, bu cümle vefat ettirsek de hiç şüphesiz sana düşen sadece risalet görevini tebliğ etmektir. Bize düşen de onları hesaba çekmektir ve biz onların hesabını göreceğiz. Böylece 40 yaşında peygamberlik verildiği ve Mekke'de de 13 yıl tebliğ risalet görevi yapacağına bu ayet-i celile ve bir önceki ayet-i celile işaret etmektedir. Üçüncü olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine dönemi vardır ki bu da 10 sene sürmüştür.
Bu da bazı ayetleri Medine döneminde, çoğunluğu ise yine Mekke döneminde inen ve 10. sure olan, bakın 10. sure, 10 senelik yani Yunus suresinin 46. ayeti celilesinde şöyle bildiriliyor. Estaizu. Ve imma nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum ev neteveffeyenneke fe ileyna marci'uhum summallahu şehidun ala ma yef'alun. Sonra ey Resulüm, onlara, kafirlere vaat ettiğimiz azabın bir kısmını seni zafere eriştirip sana dünyadayken göstersek de ya da göstermeden senin hayatına son verip seni vefat ettirsek bile sonuçta onların dönüşleri bize olacak. Neticede onların feci akıbetini görmen ahirette kalacaktır. Zira Allah onların her yaptıklarına şahittir. Bütün yaptıkları kaydedilmiştir. Dikkat ederseniz Kur'an'da sadece bu üç ayet-i celilede tekrar edilen şu iki kelime, birincisi nuriyenneke, sana göstereceğiz ve neteveffeyenneke, hayatına son verip vefat ettireceğiz esas kelime bu, seni vefat ettireceğiz hayatı, yani senin hayatına son vereceğiz. Birincisi Mekke'deki cahiliye hayatına son vereceğiz, seni peygamber yapacağız. İkincisi Mekke'deki tebliğ vazifene son vereceğiz. O da 13 sene sürecek. Ondan sonra Mekke'deki hayat, Medine'deki hayatına da 10 sene devam edeceksin. Ona da 10. senede 10. sureyle hayatına son vereceğimizi bildiriyoruz diyor. Bir başka mucizesi değerli kardeşler, Kur'an-ı Kerim'de demirden bahsediliyor ve demirin gökten indirildiği daha yakın zamana kadar bilinmez idi. Demirin atom sayısının da kaç olduğunu kimse bilmez diye öyle o devirde, bugün ancak biliniyor. Demir kütle olarak 1500 santigrat derecede ancak eriyor, sıvı haline geliyor. Ve Kur'an'da da demirin sıvı haline geldiği, eritildiğinden bahsedilmekte, kütle olarak da bulunduğundan bahsedilmekte ve demirden bahsedilmekte. Üç yerde Kur'an-ı Kerim'de demirden bahsediliyor. Birinci ayet-i kerimede demirin gökten indirildiğini bildiren ayet Hadid suresi ki ismi de Demir suresidir.
57. surenin 25. ayeti celilesi. Dikkat ederseniz bakın ayet-i kerime sayısı da demirin atom sayısıyla eşit. Ve Cenab-ı Rabbül Alemin burada şöyle buyuruyor Estaizu billah. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ اِنَّ اللّٰهَ قَوِيٌّ عَزِيزٌ. Sadakallahu azim. Gerçekten biz peygamberlerimizi açık delillerle gönderdik ve onlara kitaplarımızı verdik. Onlarla beraber kitaplar gönderdik. Aynı zamanda teraziyi, adalet terazisini gönderdik ki insanlara adaleti icra etsinler ve aynı şekilde gökten demiri indirdik. O demirde çok şiddetli, katı bir kuvvet var ve insanlar için de çok faydalı şeyler var. Böylece Allah kendisine ve peygamberlerine, kendi dinine ve peygamberlere yardım edenleri belirlesin. Ve şüphesiz ki Allah çok kuvvetli, çok güçlü ve kudretli olandır diye Hadid suresinin 25. ayet-i celilesinde beyan ediliyor. Demirin eritilmesinden haber veren ayet de Sebe suresinin 10. ayet-i celilesi. Bu ayet-i celilede Allahu Teala demirin Davud Aleyhisselam'a yumuşatıldığını, yani eritildiğini haber veriyor. Şöyle ki Estağfirullah ve lekad ateyna Davud'a minna fadla. Biz Davud'a gerçekten çok büyük üstünlükler, çok büyük faziletler verdik. Ve dağlara dedik ki ya cibalu evvi ma'hu, onunla beraber sen de secde et ve kuşlara da aynı şekilde onunla beraber secde etmelerini, ona itaat etmelerini emrettik diyor Allahu Teala. Ve elennâ lehul hadid, ve demiri ona yumuşattık. Yani demirin eritilmesini ona öğrettik diyor ki Hazreti Davud Aleyhisselam demirden zırh yapıyordu. Demirden efendim teller yapıyordu. Nasıl yapılabilir? Ancak eritilerek yapılabilir. Demek ki Allahu Teala ona bu sanatı öğretmişti. Ve böylece o imkanlarla o dönemde demiri ve bugün bile yapılamayan incelikte şahane zırhlar yapmışlar.
Şeyde müzelerde çokça görüyoruz onların benzerlerini. Bugün bile onları yapabilmek çok zor. Evet. Bu arada demirden bahseden ayetle demirin eritilmesinden bahseden ayet arasında, yani Hadid suresinin 25. ayetiyle Sebe suresinin 10. ayeti arasında dikkat edilirse enteresan bir rakam var. 1508 rakamı besmelelerle beraber 1508 rakamı ortaya çıkıyor ve 24 sure var. Bir de Kehf suresindeki Demir suresini de Kehf suresini de ilave edersek o da 25 sure oluyor. O da Allahu alem, Allahu alem, evet, demirin atom sayısına işaret etmiş oluyor. Keza Kur'an'da bütün kelimeler, yalnız bir kelime değil, her kelime, hatta her harf ölçülü olarak ve hikmetle seçilerek Allahu Teala kullanmış. Onun için Cenab-ı Rabbul Alemin açıkça meydan okuyor. Bütün insanlara ve cinlere. Bu Kur'an'ın bir benzerini getiremezsiniz. Bazı yerlerde belki birkaç yerde ölçülü bir söz söyleyebilirsiniz. Ama Kur'an'ın her harfi, bırakın her kelimesi, her ayeti, her harfi ölçülüdür. Her birinde sayısız hikmetler var. Ancak biz tabii onların bugün bilebilmemiz mümkün değil. Ancak bazılarını görüyoruz. Mesela Kur'an'da gün el yevm kelimesi 365 defa tekrar ediliyor. Enteresan. 365 defa el yevm kelimesi geçiyor. Keza ay kelimesi, kamer kelimesi de 12 defa senede 12 ayın olduğuna işaret ediyor. Dünya kelimesi 115 defa tekrarlanırken ahiret kelimesi de 115 defa tekrar ediliyor. Tabi bunda ne hikmet var? Allahu alem bilemiyoruz. Cennet 77 defa tekrar ediliyor. Cehennem de aynı onun kadar 77 defa tekrar ediliyor. Şeytandan Kur'an'da 88 defa bahsediliyor. Karşılığında meleklerden de 88 defa tekrar ediliyor. Daha bunlara benzer pek çok kelime ve hikmetli olaylar var. Rabbim Kur'an'ı en iyi şekilde anlamayı, onunla amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.